Yani düşüşler sınırlı oluyor. Yani belli bir seviyeye kadar indiğinde hemen dipten tepki alımları geliyor. E, Simpsons'larda Kamala Harris'in taktığı kolye ve kıyafetini giyen bir kadın. Tabii mor bir ceket. Aynı kıyafet zamanında işte Amerika'da kadın bir başkan geleceğini işaret ediyor. Olabilir yani tabii ki hani böyle kehanetlerin tutacağına ben açıkçası inanmıyorum. Ama diğer yandan hani rastlantının şans tesadüfinde bu kadar. Hani Simpsons'larda bir şey var yani böyle insanı şüphelendiren bir durum var gerçekten. Yani insanlığın işte kullandığı kıymetli metal hala daha doların tek alternatifi gibi. Ve o tek alternatifi de Çin kullanıyor. Rezervleri için altının payını arttırmak istiyor. Bundan sonra da arttıracak mı? Son iki ayda durdu bu arada. Bu önemli. Barış Bey selamlar. Midas Plus'a hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Bugün sizinle altın yatırımını konuşacağız. Altın bir yükselip bir düşüyor. Sizce bunun sebebi ne? E, yükselmesi için de düşmesi için de sebepler var biliyorsun. Yani birincisi bir kere Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine dair beklentiler etkiliyor altını. İkincisi jeopolitik risk etkiliyor. Üçüncüsü de bu arada merkez bankalarının alımları etkiliyor. Son döneme baktığımızda bunların ilk ikisi etkiliydi. Yani Amerika'da e, açıklanan veriler Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın Eylül ayında indirimlerin başlayacağını işaret etti. Çünkü enflasyon, tüketici enflasyonun beklentilerinin altında geldi. Ondan önce tarım dışı istihdam beklendiği gibi geldi. Ve o da Eylül'de artık indirimlerin başlayacağını işaret etti. Şimdi Eylül'de başlarsa indirimler biliyorsun Fed'in faiz arttırımları altını baskılamıştı 2022 yılında. Çünkü dolar ve Amerikan tahvilleriyle altın aslında birbirinin rakibi. İşte tahvil getirileri yükseldiğinde, faiz yükseldiğinde, dolar değer kazan dolar endeksi yükseldiğinde altın düşüyor. Düştü 2022 yılında. Bunun tersi de doğru. Yani faiz düşmeye başladığında getiri, risksiz getiri düştüğü için o zaman Amerika'da küresel sermayenin, Amerika'da işte çeşitli özellikle de para piyasası fonlarında bekleyen sermayenin bir kısmı altına yöneliyor. Gümüşe de yöneliyor bu arada. Şimdi bunun yine olacağı yönde bir beklenti var. Ve piyasa bu beklentiyi satın alıyor. İşte piyasa biliyorsun beklentileri alır, gerçekleşmeleri de satar. Şu an alınan beklenti Eylül'de indirimlerin başlayacağı beklentisi. Şu an piyasada, türe piyasalarda %100'e yakındı. Birincisi bu. Yani şu son geçtiğimiz hafta yaşanan yükseliş 2480 dolara kadar 10 altın çıktı. 2500 dolara yaklaştı. Arkasındaki temel sebep buydu tüketici enflasyonun beklentinin altında gelmesiydi. Ama tabii bir de şu son bir seneye baktığımızda altındaki hareketlere yani niye yükseliyor, niye düşüyor diye baktığımızda jeopolitik riski de görüyoruz. Mesela Ekim ayında da 2023 Ekim'de de sert bir hareket yaptı, yükseliş yaptı ve ondan sonra biraz bekledi ve tekrar bir yükseliş daha yaptı. ikinci parti ve 2440 dolara çıktı. Bu senenin başına işte geçtiğimiz hafta işte iki hafta öncesine kadar tarihi zirvesiydi o 10 altının. Çünkü o dönemde de FED de o dönemde etkili olan jeopolitik riskti. Savaş çıkmıştı Gazze'de ve İsrail'in Gazze saldırısının büyüyeceği, Orta Doğu'da bir savaşa dönüşeceği endişeleri vardı. O endişeler işte bir İsrail-İran savaşı çıkar mı? Önce bir işte bir yükseliş ondan sonra o İsrail'in İran'a füze saldırısı yaptığı günün hemen öncesindeki haftada da 2440 dolara kadar çıktı. Çünkü yine bu jeopolitik de etkili ikinci faktör. Riskin arttığı dönemlerde, korkunun, endişenin arttığı dönemlerde dünyada altına bir yönelim oluyor. Çünkü böyle dönemlerde bir güvenli liman olarak tasarrufları, birikimleri koruyacağı düşünülüyor. Yani tarihe baktığımızda da hep böyle. işte yani hani yakın döneme bakalım mesela. rusya ukrayna savaş patladığında da altında bir rally görmüştük. Ondan önce pandeminin ilk haftalarında altında yine bir yükseliş gördük. Endişe artmıştı. Daha da uzak geçmişe baktığımızda mesela altında müthiş böyle bir rally yaşanan dönem 70'lerin sonudur. İran'daki İslam devrimi tırnak içinde Hümeyni'nin iktidara gelmesi. Sonra işte İran-Amerika arasında gerilim. Orada Amerikalıların rehin alınması İran'da filan. O dönemde yine altında çok sert bir yükseliş görmüştük. Yani böyle jeopolitik risk olduğunda altın yükseliyor. Ama yatıştığında da bir miktar gevşeme de oluyor. Nitekim bu İran-İsrail savaşının çıkmayacağı anlaşılınca yani İran'ın da İsrail'in de aslında savaşmaya gönüllerinin olmadığı anlaşılınca da bir miktar gevşedi altın. Birinci faktör bu, ikinci faktör FED. Ve tabii bunların yanı sıra merkez bankaları var. Yani o zaman altın rallisi kapıda diyebilir miyiz? Şimdi yani zaten aslında bir hali var altında. Çünkü yani şöyle bakalım. Yani 2022'den bugüne baktığımızda 2022'de çok sert düştü. 1600 dolara kadar ons altında bir düşüş oldu. Fed'in arttırımlarıyla, faiz arttırımlarıyla. O dönemde Amerikan borsaları da ayıp yasasına girdi. İşte kripto paralar kışa girdi. Kıymetli metallerde yine çok ciddi düşüşler gördük. Oradan bugüne baktığımızda 2500 dolara kadar yaklaştığımızı düşünecek olursak neredeyse 900 dolar civarında koydu ons altın. Aslında bu yani ciddi bir yükseliş. E sene başından bugüne de baktığımızda yüzde işte en son baktığımda ben yüzde 20'nin biraz altında, yüzde 15'in biraz üzerinde yıl başından bu yana getiri var dolar bazında altında. O da fena değil. Kesintisiz bir yükseliş görüyoruz. Ara ara tabii ki duraklamalar oluyor. Tabii ki kar realizasyonları işte son bir haftada gördüğümüz gibi 2480 dolardan 2380 dolarlara kadar dedi. 100 dolara yakın bir anda bir kayıp gördük. O bir kar realizasyonuydu. Ama sonra yeniden yükseldiğini de gördük. Görüyoruz hatta şu anda biz videoyu çekerken. Çünkü demin saydığım sebepler herkes de biliyor ki Fed'in indirimleri yarayacak altına. E, jeopolitik risk ortadan kalkmış değil. Üçüncü dünya savaşı riski var. Ciddi ciddi. Ve bu arada merkez bankaları yani özellikle Çin Merkez Bankası altın alıyor ve altın almaya devam edeceği mesajları veriyor. Bu koşullarda altın Zaman zaman geri çekilmeler de olsa da yoluna devam edecek. Yani yükseliş şeklinde bundan sonra hareket edecek. Bunu bildiği için de çok sayıda yatırımcı yani düşüşler sınırlı oluyor. Yani belli bir seviyeye kadar indiğinde hemen dipten tepki alımları geliyor. Çünkü işte orta vadede yükselişe neden olan birçok faktörün olduğu biliniyor. O yüzden çok fazla düşüş olmuyor. Peki sizce Trump'ın başkanlığı altını ve doları da nasıl etkiler? Şimdi Trump Anketlerde son yani biz bu video çekmeden kısa süre önce bu Harris biliyorsun Kamala Harris ya da Kamala Harris. Trump onu Kamala diye okuyormuş onun yabancı olduğuna vurgu yapmak için ama işte o tartışılıyor Amerika'da. Sonuçta Kamala Harris'in anketlerde öne geçtiğine dair Reuters Ipsos anketinde bir, bir şey vardı. Reuters'e bir haber vardı iki puan önde eğer böyleyse durum değişir. %44'de %42. Evet 44'de 42. Ama bu tabii bir anket sınırlı sayıda Amerika'lı arasında yapılmış. Her neyse ama sonuçtan Trump'ın şeyi zaferi garanti değil. Yani bir hafta öncesine kadar garantiydi. Hafta sonunda Biden çekilmeden önce biliyorsun. Trump kazanırsa ne olur? Şimdi Trump kazanırsa aslında Trump'ın uygulayacağı politikalar doları destekleyecek politikalar. Ama kendisi güçlü dolardan rahatsız. Yani bunu bizzat deklare etti. Geçen hafta Bloomberg International'da bir röportajı vardı. Dedi ki güçlü dolar Amerikan ekonomisinin yararına değil. Çünkü ihracat yapamıyoruz dedi. Yani o anlamda aslında hani bir tür böyle merkantalist bir politika yanlısı Trump. Yani Amerika'nın daha fazla ihracat yapmasından daha fazla döviz elde etmesini savunuyor. İşte Amerikan şirketlerinin de bu arada üretimlerini yurt içine kaydırmasından yana bunun için de bu arada ne yapacağını şimdiden açıkladı. Çin'e %60 vergi koyacak. Artı bütün ülkeleri Amerika'ya ihracat yapan %10 ek vergi koyacak. Gümrük vergisi koyacak. E şimdi ne demek gümrük vergisi? Gümrük vergisi koyduğunda o gümrük vergisi Amerika ithal edilen o ürünlerin üzerine eklenecek. Yani zam gelecek. Yani ek %10 yani iPhone mesela Çin'de üretiliyor. E onun üzerine eğer %60 Trump dediği gibi gümrük vergisi koyarsa o bir şekilde Apple'da fiyatların artmasına yol açacak. Keza birçok ürünün Amerika'nın zaten dış ticaret açığı verdiğini biliyoruz. Pek çok üründe fiyat artışları olacak. Fiyat artışlarının olması demek Fed'i, Amerika Merkez Bankası'nı bir kere o beklenen indirimlerin, faiz indirimlerinin ya gecikmesine ya kesintiye uğramasına yol açacak. Birincisi. ikincisi bu arada genel olarak zaten gümrük vergileri Amerikan ekonomisine yani iç ekonomiye, yurt içi üretime yarayacağı için de zaten dolara destek verecek. Yani Trump'ın kendisi söylemine baktığımızda ben doların zayıflamasını istiyorum diyor. Ki Amerikan şirketleri daha fazla ihracat yapsınlar. Ama uygulama vaadinde bulunduğu politikaların nasıl etkileyebileceğine baktığımızda da doları destekleyebileceğini güçlendirebileceğini görüyoruz. Şimdi böyle baktığımızda yapmak istediği şey altının lehine. Yani doları zayıflatmak istiyor. Dolar zayıfladığında altın yükselir. Zaten faiz indirimlerinin de sürmesinden yana muhtemelen yani Türkiye'de olduğu gibi o da büyüme yanlısı bir politika izlemek istiyor Amerika'da. Yani büyüme esastır diyor ve onun için de zaten indirimlerden yani ucuz paradan yana. Eğer öyle ya yani onun savunduğu politika zaten aslında altına yarayacak bir politika. Ama işte bir de diğer yandan söylediğine değil yaptığına bak derler ya yani izleyeceği politikalarda eğer Amerika'da enflasyonu arttırırsa Fed'in faiz arttırımlarını veya faiz arttırımlarını tetikleyeceği veya faiz indirimlerinin gecikmesine yol açacağı için de altının aleyhine. Şimdi dolayısıyla ortada bir belirsizlik var, bir bilinmezlik var. Yani böyle hani toplum mühendisliği de piyasa mühendisliği de dünyada pek hani evdeki hesap çarşıya pek uymaz aslında. Yani hani şunu yapmak istiyorum dersiniz ama aslında tarih öyle bir akar ki hani bambaşka noktalara bir anda gider. Trump'ın döneminde de benzeri bir şeyi ben görebileceğimizi düşünüyorum. Yani onu uygulayacağı politikalar beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Mesela şimdi Çin'e %60 vergi koymak koyacağını söylüyor. Onu yapacak. Ona benim bir şüphem yok eğer kazanırsa. Çünkü ilk döneminde koydu vergi. Tekrar gelirse Beyaz Saray'a o vergilerin üzerine bir %60 daha ekleyecek. Şimdi %60 çok büyük bir oran. Bu Çin'le Amerika arasındaki gerilimi arttıracak. E şimdi gerilimin artması da fakat diğer yandan altına yarar. Yani çünkü altın böyle gerilimden beslenir, savaş korkusundan beslenir. Dolayısıyla önümüzde böyle yani bir satranç şeyi gibi çok fazla faktör, çok fazla hani birbirini etkileyen dinamik var. O dinamiklerin nasıl seyredeceğini bilmek, kesin bir şekilde öngörmek imkansız. Peki gerçekten Kamala Harris, Amerikan rüyasının vücut bulmuş hali mi sizce? Demokratlar tarafı kazanırsa sizce nasıl gelişir bu olaylar? Şu anki politikalar sürecek. Zaten Kamala Harris, Biden'ın vekili, yardımcısı. E Biden'ın politikalarının süreceğini söyleyebiliriz. Biden'ın politikalarında, yani şu anki Fed'in politikalarında bir müdahale yok gördüğümüz gibi. Biraz böyle büyüme yanlısı, Amerikan ekonomisine destek veriyor. Özellikle bazı teknolojileri, işte çip üretimi gibi teknolojileri geliştirmek için büyük destek paketler açıklandı. Genel olarak zaten hani Amerika'da böyle bir hani Keynesian 1.6 trilyon dolar paket açıklamıştı Biden. O politikalar sürecek ama diğer yandan da o FED'e çok fazla müdahale etmiyor, etmeyecek. E FED'in şu anki yolu da gördüğümüz gibi indirim. indirimlerde altına yarar. Ve bu arada yine Kamala Harris, Rusya-Ukrayna Savaşı, tarafında da Biden'ın sertliğini sürdürecek, sertlik yanlısı politikalarını sürdürecek. Sertlik yanlısı politikalar da yine jeopolitik riski diri tutacağı için yine altına yarayacak. Yani ben Kamala Harris'in başkanlığının altın açısından daha bize aslında öngörülebilir bir gelecek sunduğunu ve altında yükselişe işaret ettiğini düşünüyorum. Yani Trump'ta daha fazla belirsizlik var, bilinmez var. Kamala Harris tarafında çok fazla bilinmez aslında yok. Amerikan rüyasının vücut mu bulmuş hali mi? Yani şimdi o biraz tartışılır. Tabii ki yani hani babası Jamaika göçmedi, Kendisi işte Kaliforniya'da yani çok iyi bir eğitim almış. Orada savcılık yapmış falan. Ee, ama yani... Aynı zamanda hem kadın hem siyahi. Evet yani o, o, o açıdan evet bir yandan o tip şeyler var. Ama diğer yandan da biliyorsun hani Amerika'da Polarize olmuş bir toplum. Yani ikiye bölündü. Amerika'da yani ciddi bir sanayisizleşme süreci yaşandı 90'lardan bugüne. Onda da tabii Demokrat Parti'nin de günahları var. Onu da söylemek lazım. Özellikle 90'larda bu Clinton döneminde. Yani sanayi kaçtı Amerika'dan. O açılardan ben Trump haklı buluyorum. Genelde hani söylediklerinin hani çok mantıksızlıklarla dolu olduğunu düşünüyor olsam da... Olsan... Çok dolu değil mi ama Barış Bey? Ya? Çok radikal çoğu söylüyor. Evet. Ama şu konuda yani Amerika'da yani sanayi gerçekten çöktü, Çin'e kaçtı ve o da özellikle beyazlarda hani o bu işçi sınıfı yani mavi yakalı beyaz kesimde büyük bir öfkeye ve bir tepkiye yol açtı. O tepkiyi popülizmle tabii ki Trump yani onun tepki kendi popülizmini aslında kullanıyor. Ama bir tepki var mı? Var. Yani hani Trump ürettiği, sıfırdan yarattığı bir tepki değil o. Yani o tepki aslında Amerika'nın sanayisizleşmesine, işte bu globalleşme konusunda çok hızlı gitmesine 90'larda olan bir tepki. O tepki tabii ki kendi arkasına, kendi işte hani popülist politikalarına destek sağlamak için kullanıyor Trump. Para kazananlar için Amerika'da rüya var ama hani yoksullar içinde Amerikan rüyası ne kadar rüya bence rüya değil. Yani Hani Kaliforniya özellikle evsizlerin merkezi biliyorsun. Yani şimdi Kamala Harris ve demokratların güçlü olduğu Kaliforniya'da, San Francisco'da on binlerce insan sokakta yatıyor kalkıyor. Şimdi bu da yani rüyanın kab kabus tarafı. Peki son zamanlarda sosyal medyada bir video dolaşıyor. Görmüşsünüzdür, bir görselleri de var. Simpsonslar sizce Harris'i tahmin etmiş olabilir mi? Gördünüz mü o videoyu? Evet gördüm o videoyu. Yani o e, Simpsons'larda Kamala Harris'in taktığı kolye ve kıyafetini giyen bir kadın. Tabii mor bir ceket. Aynı kıyafet zamanında işte Amerika'da kadın bir başkan geleceğini işaret ediyor. Olabilir yani. Tabii ki hani böyle kehanetlerin tutacağına ben açıkçası inanmıyorum. Ama diğer yandan hani rastlantının şans tesadüfinde bu kadar. Hani Simpsons'larda bir şey var yani. Böyle insanı şüphelendiren bir durum var gerçekten. Peki Çin hakkında ne düşünüyorsunuz? Çin Merkez Bankası neden altın alıyor? Evet bu da önemli. Bu da şimdi altın açısından son derece kritik bir değişken. Çünkü bu son iki yıldaki altındaki yükselişe baktığımızda üç temel faktör var dedik. Bir FED. FED'in indirimleri, beklenen indirimleri. İkincisi bu arada bu jeopolitik risk, savaşlar. Üçüncüsü de Çin Merkez Bankası'nın çok ciddi altın almış olması. Onun da sebebi Çin Merkez Bankası kendi rezervleri içinde Amerikan tahvillerinin payını azaltmak istiyor ve azalttı. Yani yaklaşık 200-300 milyar dolarlık bir azalma gerçekleşmiş. Dünyada en fazla devlet tahvili tutan rezervlerinde Japonya 1 trilyon dolardan fazla. Sonra ikinci Çin Çin'de de 809 milyar dolardı, şimdi tam rakam hatırımda değil ama oradan 200 küsur milyar dolar azaldı son birkaç senede. Nasıl azaldı diye bakarsak onun yerine altın koydu. Altının rezervlerindeki payı %2'lerden 5'lere geldi ve daha da arttıracak. Niye azalttı diye baktığımızda bu birincisi bir kere siyasi bir tercih. Çünkü işte artık dünya çift kutuplu bir dünya. Çin ve Amerika artık karşı karşıya ve Çin işte Trump ilk döneminde vergi koydu. ikinci döneminde yeni vergiler koyacak. Ve Çin de bunu görüyor ve bir gerilim olduğunu, gerilimin daha da büyüyeceğini görüyor ve Amerikan kağıtlarına tahvillerine bağımlı olmak istemiyor. Altın ve hani tahvillerin alternatifi nedir diye baktığımızda şu anda dünyada hala daha altından başka bir alternatif bulunabilmiş değil. Yani yani yüzyıllardır hatta binlerce yıldır altın hani insanlığın işte kullandığı kıymetli metal hala daha doların tek alternatifi gibi. Ve o tek alternatifi de Çin kullanıyor. Rezervleri için altının payını arttırmak istiyor. Bundan sonra da arttıracak mı? Son iki ayda durdu bu arada. Bu önemli. Nisan'da çok azaldı. Mayıs'ta hiç almadı altın Çin. Ve acaba bitti mi diye düşünüldü. Eğer bittiyse altın için kötü olacaktı. Ama geçen hafta yani bu videoyu çekmemizden bir hafta önce Reuters'te haber kaynağı, ciddi bir haber kaynağıdır. Pekin merkezli bir özel haber yayınlandı. Reuters'e konuşan Çinli yetkililere göre, işte Reuters'in hep var böyle her dünya, her ülkede şeyi. Reuters'e konuşan yetkilileri, Reuters'e konuşan Çinli yetkililer almaya devam edeceğiz ve bunun sebebi biraz önce anlattığım sebep olduğunu söylemişler. Yani bu siyasi bir stratejik bir tercih, Çin yönetiminin veya Çin Komünist Partisinin ve bu bir tercih, bu stratejik tercihten öyle hani bugünden yarına vazgeçilmesi mümkün değil. Niye durakladılar diye sorunca da çünkü fiyatlar fazla yükseldi demiş. Çinli yetkililer ama yani önümüzdeki dönemde bu peyderpey rezervlerdeki payını altının işte 2'den 5'e, %2'den 5'e geldiğini biraz önce söyledim. Arttıracaklarını söylemişler. Şimdi bu gerçekten hani dünyanın dengeleri de zaten buna işaret ediyor. Yani hani Çin'le Amerika artık öyle şey değil kardeş yani el ele güzel günlere gibi bir şey yok dünyada. Tam tersine aralarında bir açı var o açı daha da büyüyecek. Hiç şüphe yok bence. Çünkü işte Trump gelirse vergi koyacak. Zaten Biden geldi Trump'ın koyduğu vergileri kaldırdı mı? Kaldırmadı. Şimdi yeni çip ihracatına Amerikan şirketlerinin Çin'e yaptığı yeni kısıtlama koydu. Koyacağını açıkladı Amerika. Yani her geçen gün Çin'e yönelik yeni önlemler açıklıyor. Amerika işte mesela TikTok'u satın alma bir ara gündemdeydi. Şimdi sonra gündemden düştü ama tekrar gündeme gelmeyeceğinin bir garantisi yok. Binance kripto para borsası onun kurucusu Çin asıllı biliyorsun ona yasak getirdi Amerika'da filan. Yani bayağı bir şey var. Bayağı hani böyle bir hani o futboldaki şey gibi hani omuz omuza mücadele var şu anda ve onun bir kavgaya dönüşmesi çok mümkün. Önümüzdeki dönemde bir gerilim var. O gerilim de Çin'i bence daha fazla altın almaya itecek. Bu da altın destekleyecek. Önümüzdeki dönemde. Ve tabii ki hatta bir savaş riski bile bence. Hatta bir 3. Dünya Savaşı riski bile bence var. Yani Çin'in Tayvan'ı ilhak edeceğini biliyoruz kendisi Xi, Li, Xi Jinping devlet başkanı bu yıl başında yılbaşı konuşmasında söyledi zaten Çin'in bu resmi politikası Tayvan'ı ilhak etmek yani Tayvan onların parçası öyle görüyorlar ve Tayvan'ı ilhak etmekten bahsediyor tabii ki Amerika buna izin vermiyor şu anda yani orada büyük bir girdim var ama yani bundan bir sene iki sene üç sene sonra yani uygun bir konjonktürde bunun olmayacağını hiç kimse söyleyemez. Yani bir risk var. 3. Dünya Savaşı Onun da bir Üçüncü Dünya Savaşı'nı tetiklemeyeceğini de hiç kimse söyleyemez. Aşırı iyimserlik olur bunu söylemek. Dolayısıyla risklerin giderek arttığı bir döneme dünya giriyor. Risklerin artması da altına yarar. Çünkü yani kaydi paralar, itibari paralar hele hele yani Amerikan devletin iki dudağının ucuna bağlı olan yani onun sözlerine, politikalarına bağlı olan bir para etkinliğinin ben azalacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Altın yeniden daha da önemli bir rol oynayacak dünya tarihinde. Fakat tabii son olarak şunu vurgulayayım. Yani bütün bunlar uzun vadeli trendler. Yani hani bir anlamda bunlar aslında mega trendler. Yani mega trend dediğimiz hani dünyada bir jeopolitik risk ortamı var ve bu ortam daha da önümüzdeki dönemde artacak. Yani daha şey yapacak, şiddetlenecek. Şimdi bu ama hani bugünden yarına olan bir şey gibi mega trendler böyle ağır ağır yavaş yavaş zaman zaman hızlanmalar, zaman zaman geri çekilmeler şeklinde olur. Burada da benzeri bir şey ben göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi önümüzdeki dönemde bunlar böyle ağır ağır gelişecek ve zaten biliyorsun emtia ürünleri uzun vadeli yatırım araçlarıdır. Yani hani şöyle bir şey bekliyorsa insanlar hani hisse senetlerinde olduğu gibi bugün girdim Nvidia'da olduğu gibi işte bir senede %200 yaptım yapacağım. Altında öyle bir şey yok. Kıymet genel olarak aslında emtia ürünlerinde öyle bir şey yok. Yani emtia ürünleri çok uzun vadeli ürünler. Bunların hikayeleri bin yıllık hikayeler bunlar. Yani hani altın, bakır, petrol. Şimdi petrol fiyatının Nvidia gibi %200 yapması yani olmadı tabii savaş çıkarsa olur da. ya yani normal koşullarda bu imkansız. Yani petrol yükselecek görüntü öyle ama orada da böyle bir patlama olmayacak. Altın da keza, keza mesela pamuk fiyatları. Ya da işte tahıl emtiyaz şimdi bir miktar düştü ama pandemi döneminde yükselmişti. Yani bunlar böyle emtia ürünlerinin uzun vadeli ürünler olduğunu yatırım enstrümanları eğer enstrüman olarak görü, görülecekse yani bizim izleyicilerimiz enstrüman olarak bakıyorlarsa o zaman bunların böyle kısa vadede çok büyük getiriler getirmeyebileceğini zaman zaman kar realizasyonları düşüşler olabileceğini de akıllarından çıkarmamaları lazım. O yüzden... Hani biraz bunu böyle korunma enstrümanı olarak yani portföylerinin koruma enstrümanı olarak biraz böyle hani uzun vadeli işte çocuğumun üniversite parası, eğitim parası, yani hastane, hastalık parası, sağlık parası. Aynen aslında Türkiye'de yüzlerce yıldır Anadolu insanının yaptığı gibi. Yani hastane, kefen parası, hastalık parası diye bakılır. Biraz öyle aslında. Yani biraz böyle hani hakkında uzun vadede tasarrufları koruyan bir para. Peki Barış Bey, yani şimdi biz diyoruz ki faiz indirimi gelecek, işte belirsizlikler var jeopolitik, onlar altını etkiler, Çin alacak altın, bu da olumlu etkiler gibi konuşuyoruz. Peki bu altın altın dediğimiz ons altının yükselmesinden, bizim annelerimizin, anneannelerimizin bilezikleri, düğünlerde takılan çeyrekler nasıl etkilenir? E tabii çok etkilenir. Yani çünkü onsa ve dolara göre biliyorsun fiyatlanıyor Türkiye'de altın. Yani çeyrek altında, bilezikte, gram altında has altında, işte bütün altınlar. Çünkü Türkiye altın ithal ediyor. Bizim altın ürettiğimiz var ama çok sınırlı. Türkiye'nin ihtiyacını karşılamaktan çok uzak. İthal ediyoruz. E ithal ettiğimiz ürünün fiyatı da tıpkı işte iPhone'da olduğu gibi. Nasıl iPhone neye göre? Hani bir iPhone'un Amerika'daki fiyatı 2 dolar. Yani dolarla ithal ettiğimiz için. E, ons altında benzeri bir şekilde altının fiyatı ve onsun fiyatı biraz önce işte saydığımız faktörler onu etkiliyor. Ve ikincisi de dolar. Yani dolarda da ani yükseliş dönemlerinde eğer ons altın yükselmiyor olsa dahi yurt içinde gram altının ve diğer altınların çok sert yükseldiğini biliyoruz. Böyle dönemler oldu. Geçtiğimiz Haziran ayında olduğu gibi mesela. Bu çünkü dolara göre fiyatlandığı için. Yani biz altını ithal ediyoruz, dolar ithal ediyoruz. Dolar yükseldiğinde altın da yükseliyor. Peki ama dolar yükseliyor mu diye baktığımızda dolar yükselmiyor şu anda. Çünkü bizim Merkez Bankamızın ilan edilmiş stratejisi TL'de reel değerlenme. Yani Türk lirasındaki değer kaybının enflasyon altında kalması. Ve bunu dedi ki ben uzun süre sürdüreceğim bizim Merkez Bankamız. Nitekim bugüne kadar da bunu başardı. Bundan sonra böyle olacakmış gibi gözüküyor. Tabii Türkiye'de hiç belli olmaz. Tabii onu da söylemek lazım. Hani ya sabah kalkarız bir anda her şey değişmiş olur. Ama yani şu anki koşullar altında Ceteris Paribus iktisattaki adıyla yani şu anki koşulların değişmemesi, değişmeyeceğini düşünecek olursak değişmemesi kaydıyla dolar da önümüzdeki dönemde çok sınırlı artacak. Yani yıl, Sizin hedefiniz nedir dolar TL için? Hedef demeyelim. Yıl hedef. Hedef demeyelim de şöyle hani sene sonuna kadar hani benim gördüğüm kadarıyla Merkez Bankası başarılı olacak gibi. Ondan sonrasını bilemiyorum. Çünkü yani Türkiye'de hani siyasetin ben değişeceğini düşünüyorum. Ama 2024 yılı sonuna kadar dolardaki yükseliş enflasyon altında kalacak. Enflasyon da şimdi biraz yavaşlıyor. bazı etkisiyle de olsa. Ve aylık tarafta da yaz, yaz aylarında bir miktar şimdi eğilimde her ne kadar Temmuz biraz yüksek çıkacak ama sonra tekrar Ağustos'ta ve Eylül'de belki düşüş göreceğiz. E o da yani enflasyonun önümüzdeki dönemde bir miktarda böyle hani gaz keseceğini düşünecek olursak ondan daha az eğer dolar yükselecekse o zaman sene sonunda 40 liranın altında kalacağını buradan görebiliyoruz. Altın fiyatları için bir e, beklentiniz var mı? Ya yani gram altın için değil ama ons altın tarafında Fed'in faiz indirimleri Eylül ayında başlarsa yani bu işte önümüzdeki veriler kötü gelmezse ben ilk vadede hedefini 3000 dolar olduğunu düşünüyor ons altında. Gram altının hangi seviyelere varır peki bu durumda? Yani onda işte dolarda hesaplayabiliriz. Yani dolarda 37 lira veya 38, 39 ya yani o civarda kalacak olursa onunla ons altını şey yapıp hesaplamak, bir hesap öngörü yapmak mümkün. Bu hesabı yapmadım bu yayın öncesinde. Peki Barış Bey çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Çok faydalı oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.